Mağazanın yaptığı vade farkı faize girer mi?
Yani şöyle oluyorsa, eğer kardeşim şunu kastediyorsa, gittiniz, işte bunu alacaksınız, bu bardağı alacaksınız. Diyorsunuz ki kaç lira bardak? Parayı peşin verirsen 10 lira. 3 ay sonra verirsen 12 lira. 6 ay sonra verirsen 14 lira diye size 3 tane fiyat belirtiyor. Neden? Çünkü adam parayı 6 ay sonra eline alacak. Siz de 6 ay kabul ettiniz. 14 lira üzerinde anlaştınız. Olur mu? Olur. Peki bir satışta birkaç tane fiyat olmazdı? Olmuyor zaten. Burada adam size satıcı, dükkan sahibi beyan ediyor. Diyor ki peşin alırsan şu, 2 ay sonra ödersen fiyat şu, 6 ay sonra ödersen fiyat 14 lira diyor. Siz de 6 ay sonra ödeyeyim dediniz, 14 liraya anlaştınız ama anlaşacaksınız 14 lira. Hani tamam ben aldım dediniz, ne zaman ve kaç lira ödeyeceksiniz bunu beyan etmezseniz o zaman fasit olur. Akitte bir meçhuliyet var, fasit olur. Beyan ettiniz, 14 lira dediniz, 6 ay sonra 14 lirayı ödüyorsunuz. Bu şekilde bir ticaret caiz. Ama 6 ay sonra ödeyemediniz. Adam diyor ki size zamanı uzatayım, şimdi bunu 16 lira yapalım, 20 lira yapalım derse o faiz olur.